Hatırlattığımız gibi Cenab-ı Allah'ın bizlere Kur'an-ı Kerim'inde tekrar tekrar hatırlattığı gibi ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye gönderdim. Her nefis ölümü tadacaktır, sonra tekrar bana döndürüleceksiniz. Onun için biz de Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'inde hatırlattığı bu şeyleri inşallah biz de tekraren tekraren hatırlatıyoruz. Cenab-ı Allah yarın bu imtihan dünyasını kazanıp öbür aleme inşallah elimizi boş göndermesin. İmtihan dünyasında, şu imtihan dünyasında mükafatın ve mücazatın olacağını Cenab-ı Allah bizlere unutturmasın. Çünkü her giden, her gelen gidecek. Onun için muhterem Müslümanlar, biz de inşallah Cenab-ı Allah'ın ayet-i kerimesinde buyurduğu üzere ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye gönderdim dediği ayet-i kerimesinde bu bilinçte olalım inşallah. Yarın huzur-u mahşerde, kabirde Rabbin kimdir? Peygamberin kimdir? Dinin nedir suallerine kolaylıkla cevap verebilmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin inşallah. Onları zaten biz biliyoruz hocam. Veririz demek yeterli değildir. Çünkü onlara dünyada dilini alıştıracaksın. Ve yasaklarını uygulama noktasında olur. Namazlarımızı kılma noktasında olur. Camiye ve cemaate devam etme noktasında olur. Onun için biz zaten biliyoruz hocam, yarın bunlara biz cevap veririz diyebilmek için şu dünyada inşallah dilimizi Allah'ımıza ve Peygamberimize alıştıracağız inşallah. Evet muhterem Müslümanlar, sözü çok uzatmaya gerek yok. Cemaatimiz de anca camiden iniyor. Onun için şu dünyanın imtihan dünyası olduğunu tekrar hatırlatmak istiyoruz. Çünkü Cenab-ı Allah bizlere iki yol göstermiş. Birisi benim yolum, birisi de şeytan aleyhillânin yolu. Size akıl verdim, fikir verdim, irade verdim. İkisinden birini siz seçeceksiniz. Onun için Bize kendi yolunu seçtirmeyi Cenab-ı Allah bizlere nasip eylesin. Çünkü Cenab-ı Allah'a dua etmezsek, Cenab-ı Allah'tan hayırlısını istemezsek kendimizi zor buluruz. Onun için dua edeceğiz inşallah. Çünkü dua müminin silahıdır. Evet muhterem Müslümanlar. Değirmenci Hasan abimizi nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Maddi ve manevi haklarınız varsa helal ediniz. Helal ediniz. Helal ediniz. Biz de inşallah Değirmenci Hasan abimize haklarımızı helal ediyoruz. Kendisini iyi biliyoruz. Camiye ve cemaate devam ederdi. Kendisi camimize, cema cemaatimize ve camimize büyük yardımları olurdu. Bizleri yalnız bırakmazdı. Biz de iyi biliyoruz. Cenab-ı Allah da inşallah şahitliğinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Yarın huzur-u mahşerde inşallah karşımıza çıkarsın. Allah için namaza, peygamber için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine uyun hazır olan imama.
Ee, Seyfettin İnce Caddesi ile ilgili çok şikayet alıyoruz Hasan Bey.
Evet.
Ee, neler yapılmasını istiyorsunuz?
Biz biz de öyle. Ben burada bir esnaf olarak köşedeyim burada. kırk senelik esnafım. Değirmenciyim. Yıllardan beri her gelen dediği şu. Zıkkım olsun diyorlar millet. Yazıklar olsun diyorlar. Bir şurayı yapmadı diyorlar. Kim yapacak? Ama Büyükşehir Belediye yapacak.
Büyükşehir yapacak.
Osman Gürün başkanımız yapacak. Bizim belediye hep birlikte olacaklar. Bunu çözüm bulacaklar kardeşim. Bu kadar basit yani.
Ee, vatandaştan nasıl şikayet alıyorsunuz?
Vatandaş, abi vatandaştan geçemiyor. Bazıları ileriden dolaşıyor. Şu sanayi tarafından dolaşıyorlar. Görüyoruz yani biz onu. Giren bir daha girmez bura diyorlar. Arabamız etkileme mi ya?
Bu esnafın işini de olumsuz etkiliyor tabii.
Ne demek yani? Bayağı bir olumsuz etkiliyor yani esnafların işini. Yani millette bir, bir sıkıntı var yani.
Tamam. Teşekkür ederim.
Yani kaldırımların daha da böyle hepsi bir arada olması lazım.
Yani hepsi bir arada. Asfaltla beraber.
Yani bir de Ben esnaf olarak şahsıma ait malım olsa kaldırıma koymam. Adamlar kaldırıma koyuyorlar. Tamam, onu da mana bulmuyoruz esnaflara kardeşim de. Bunlar da sıkıntılı. Koyuyorlar. Vatandaş geçerken bile bu nedir ya diyor ya. Bu nedir diyor.
Evet.
Geçemiyoruz diyor yani. Yani bayağı bir böyle bir sıkıntılar var.
Teşekkür ederiz Hasan abi, sağ ol.
Yani yollarımızın olması lazım. Ama e, Osman Gürün başkanımıza, bizim başkana güveniyoruz. Yapar yani.
Yapar diyorsun.
İstedikten sonra ikisi de yapar.
Tamam.
Yumruğu bir yere vuracaklar ama. A B partisi yok. Herkes taş gibi olacak böyle. Sökecekler yani. Biz Antalya Elmalı'ya gidiyoruz. Oralara buralara gittiğimiz zaman görüyoruz. Hepsi bir yumruk bir yerde. Sen ben işi yok. Sen ben yok. Burası bizim. Ha, rahmetli Seyfettin İnce babam burayı verdi. Ha, ver, nam olsun diye demiyoruz. Üç dönüm verdiğinde ben iki buçuk daha geri çektim binayı, benim bellidir. İlk binayı ben yapanlardan biriyim. Çektim, herkes de uydu. Daha geniş oldu. Dalaman'ın belki burası birinci caddesi.
Evet. Yani asfalttan sonra bir alternatif olur.
E, genişlik bakımından evet. Ama bir asfalt olursa bayram edeceğiz ya.
Çok güzel olur.
Bu memleket bizim ya. Dalaman'a kim geldiyse hepsi bizim zaten.
Teşekkür ederiz.
Ethemciğim, var mı soracağın başka?
Sağ ol. Sağ ol Hasan abi. Sağ ol. Sağ ol. Allah razı olsun.
<laughs> Sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.